Selam, nasılsınız? Ben iyiyim. Uzun süredir video çekmiyordum ve bugün uzun süre sonra, 2 ay sonra video çekmek için geldim. En son 2 ay önce Nisan, Mart, Şubat'ta ya da Mart'ta <clears throat> çekip atmıştım. O da Solucan videosuydu. Solucan Umut birinci kitabının yorumunu yapmıştık. Onu çekmiştim. Ondan sonra zaten sınavlarım falan başladığı için video çekememiştim. Arka arkaya 2 hafta, 2,5 hafta, belki de 3 hafta falan sınav olduğumuz için o süreç boyunca kitap okuyamadığım için video çekmemiştim. Ondan sonra da bir tane mi, birkaç tane, en fazla 3 tane falan kitap okuyabildim. Onların da böyle çok fazla okumadığım için hani çekmeyeyim dedim. Okuduklarım mesela en son Şubat ayında attım galiba. Şubat ayı mesela okuduklarım zaten var. Mesela Mart ayı okuduklarımı çekmemiştim. O şekilde okuduklarım olarak ay içinde göstermemiştim. Hani 3 kitap kalsın, hani öbürleriyle beraber yorumlarını falan yaparım diye. Daha sonra şu anda gene sınavlarım başlıyor. 2 ay sonra tekrar sınavlarım başlıyor. Ve sınavlarıma çalışmam gerekiyor. Hatta bugün günlerden cuma, şu an ben cuma günü çekiyorum. Bugün sabah bir sınav, iki sınavım oldum. Hemen akşamına hani 2 aydır video çekmediğim için video çekmek istedim. En azından kanalı da aktif olarak aktif tutmak istediğim için. Onun videosunu da şu an önümde kitap. Siz aslında kapaktan göreceksiniz ama kitap önümde olduğu için şu an biraz şeyim, hani de uzun süredir çekmeyip şu an buraya oturduğum için şu an kitabı karıştırıyorum, hatta hatırlamıyorum bile o derece. Hatta ben şu an kitabı ne zaman bitirdim? Salı akşamı bitirdim. Evet, salı akşamı kitabı bitirdim. Hatta bittiği için üzüldüm bile. O derece sevmiştim, beğenmiştim. O zaman kitabı gösteriyorum. Düşman Okullar 1. Ben Dilara'nın kaleminden ilk defa bir kitap okudum. Evet, kalemi, yani bu kitapta kalemi biraz basit. Belki şu an çıkardığı kitaplarda kalemi böyle bu kadar da basit değildir. Orasını bilmiyorum ama bu kitapta kalemi biraz basit kaçıyor. Ama gene de güzel. Bu arada benim kitabım değil. Ben bunu kuzenimden ödünç olarak aldım ve şu anda videosunu çekiyorum.
Bunu geri kuzenime iade edeceğim. Ben bu kitabı kitaplığımda olmasını istediğim için 3 kitabını da tekrardan, yani birinci kitabı da dahil 3 kitabını da alacağım. Hatta kutulu set olarak almayı düşünüyorum. Yani aldığım zaman birkaç kitap daha alırım. O zaman yani kitap alışverişi çekmiş de oluruz yani bir yandan. Öyle bir fikrim de var. Neyse, bence artık başlayabiliriz. Düşman Okullar. Yani kitabımızın adı iki lisenin birbirine olan düşmanlığından geliyor. Saçma bir nedenlerden dolayı, gerçekten çok, çok saçma bir nedenlerden dolayı. İlk bu düşman okullarının nereden geldiğini, Güney Kız Lisesi ile neden Kuzey Erkek Lisesi'nin birbirine düşman olduğunu açıklamak istiyorum. Bu kitabımızın adı, yani Güney Kız Lisesi ile Kuzey Erkek Lisesi'nin birbirine düşman olmasının sebebi bir gün bilgi yarışması okullar arası bilgi yarışmasında Kuzey Erkek Lisesi geçip kopya çekmişler. Hani kopya olarak şey yapmışlar. Daha sonra Güney Kız Lisesi de bunu inkar etmiş. Yani kazanmadılar. Kopyayla hani bir şekilde kopya çektiler. O şekilde kazandılar diye şey yapmışlar. Hani iddiada bulunmuşlar. Sonra bunlar laf dalaşına girmiş, kavga falan etmiş. Daha sonra o zamandan beri bunlar birbirlerini gördükleri yerde birbirlerini öldürecek gibi davranan iki okul, iki lise. O zamandan beri de bu şekilde. Bu arada bilgi yarışmasında, okullar arası bilgi yarışmasında da iki okulda diskalifiye olmuş. Bu nedenden dolayı, kavga ettiklerinden dolayı. Yani kitabımızın ismi buradan geliyor. Kuzey Erkek Lisesi ile Güney Kız Lisesi'nin birbirine düşmanlığından geliyor. Şimdi başlayalım. Ana karakterimiz Defne. Aslında hepsi ana karakter ama en önde, en ana karakterlerimizden biri yan karakterler olarak öbürleri bana göre. Bana göre ana karakter Defne'ydi. Şimdi Defne'den başlayalım. Defne'nin anne ve babası boşanmış ve babası onu başından savmaya çalışıyor. Bir gün Defne odasında kitap okurken babası bir anda kapıyı açıp içeri giriyor ve seni başka bir okula yazdırdım deyip geri çıkıyor hemen. Sonra Defne yalvarıyor, ediyor ama hani babasını ikna etmeye çalışıyor ama hiçbir şekilde ikna edemiyor ve geldiği okulda Güney Kız Lisesi. Ve bu okulun yatılı olduğunu da bilmiyor ve onu babası o okulun önüne getirdiği zaman anlıyor okulun yatılı olduğunu. Bundan sonra babası Defne şey diyor. Eğer diyor bir ay içinde diyor gene istemezsen eğer diyor seni diyor bir ay sonra diyor gelip diyor okuldan alacağım. Yani tekrardan eski okuluna geri döneceksin. Sonra Defne de tamam diyor, istemeyeceğim sonuçta diyor. Gene döneceğim evime diyor. Eski okuluma diyor.
Ama o iş öyle olmuyor. Burada ilk geldiği zaman İrem'le tanışıyor. İrem Güney Kız Lisesi'nin, ay doğru değil mi? Güney, evet, Güney Kız Lisesi'nin başkanı, yani sorumlusu gibi bir şey. Yani Gizem miydi? Bir dakika, çok karışık. Şu an biraz heyecan yaptım gibi geldi bana. Neyse ya. Sayfalardan niye arıyorum ki şu an? Bir yandan ben bakayım hani şöyle arkalara. İrem Güney Kız Lisesi'nin başkanı gibi bir şey yani. Bütün sorumluluk onda. Sonra Gizem Hanım, evet Gizem Hanım da Gizem Hanım Defne ve babası odasına geldiği zaman İrem'i çağırıyor. Hani okulu dolaştırsın, Defne okulu tanısın diye. Daha sonra Gizem geliyor. Bunlar aynı sınıfta ve aynı yatakhanede kalıyorlar. Kitapta Zıbarma 1 diye geçiyor yatakhaneleri. Onun pek bir önemi yok aslında. Ben bu su içeyim. <laughs> Bir dakika, hemen geliyorum. Evet, geldim. Daha sonra İrem onu her tarafı tanıtıyor. Yani şurası şurası. Bir tane odanın önüne geliyorlar. Sonra bu odayı da söyleyecekken neyse ya diyor, bu odayı boş versen diyor. Sonra o odanın önünden gidiyorlar. Böyle Defne ama o odayı o kadar çok merak ediyor ki anlatamam yani. Odayı neden başta gösterecekken sonra göstermediğini anlamaya çalışıyor. Ama sonradan üstelemiyor yani. Sonradan vazgeçiyor. Zaten ileride kitaplarımızın ortalarında falan, belki de biraz sonlarında o odayı Defne'ye gösteriyorlar. O odada aslında böyle Kuzey Erkek Lisesi'nin de olan erkeklerin fotoğrafları var ve üstü çizili. Kitabımızda geçen, önde geçen 5 Kuzey Erkek Lisesi'ndeki karakterlerimiz Mete, Arda, Çağatay, Bora, Fatih. Bora'yla Sıla, bir de Güney Kız Lisesi'ndekileri sayalım. 5 önde olan karakterlerimiz. Güney, <laughs> İrem, Defne, Su, Elif, bir de Sıla. Sıla ile Bora yemek yemeyi aşırı çok seviyor. Hani nasıl diyeyim, böyle yemek bağımlıları gibi. Sürekli böyle yatıp kalkıp yemek. Hatta Bora şöyle diyor. Mesela bunlar kitap böyle kavga falan edeceklerdi. Başka bir kızlarla değil, başka birileriyle, hani başlarını belaya sokmuş gibi bir şeylerdi. Birileriyle tartışmışlar. Onlar da okullarına gelmiş. Hani okullarına baskın yapmışlar gibi. Onlar bununla kavga edeceklerdi. Bora oradan diyor ki çabuk kavga edelim, ben acıkmaya başladım. Yani bu kadar, bunu düşündüğümüz zaman bu kadar çok bağımlı olduğunu, yemek yemeyi çok sevdiğini anlayabiliyoruz. Sıla da öyle. Her şeyin içinden bir şey yemek, bir şekilde herkesi bir yemeğe benzetebilme şeyi var. Herkesi bir yemeğe benzetebiliyor. Sıla da bu yönden aslında Bora ile benziyorlar. Sıla Bora'ya aç ayı diyor.
Bu arada Sıla'ya dişi ayı diyor hani. Aç ayı dişi ayı. Oradan biraz kendilerine şey yapıyorlar hani. Daha sonra öbürlerine gelelim. Hani biraz karakterlerinden bahsedeyim. Ondan sonra kitabı devam edelim. İrem'le Arda iki okulun da en zeki öğrencilerinden biri. Bunlar da gene zekiler. <coughs> Bu ikisi de zeki. Öbürlerine böyle biraz böyle başkanlık yaparmış gibi, abilik, ablalık yaparmış gibi davranıyorlar. Bunları da geçelim. Sıla ve Çağatay. Sıla sarışın ve Çağatay sarışınları sevmiyor. Sevmemesinin nedeni de Çağatay'ın eski sevgilisinin sarışın olması. Çağatay'ın eski sevgilisi Çağla Çağatay'ı aldatmış. O yüzden de Çağatay o günden sonra sarışınlardan nefret ediyor. Hatta Sıla'ya da aptal sarışın diye sesleniyor gördüğü zaman. Buna kimler kaldı? Elif'le Fatih. Elif'le Fatih de Elif Fatih'in Kuzey Erkek Lisesi'nde okuduğunu bilmiyor. Fatih de Elif'in Güney Kız Lisesi'nde okuduğunu bilmiyor. Bu kitaplar nasıl diyeyim, yıllar önce diyelim. Hani şu an kitaptan bahsettiğimiz kitaplardan yıllar önce bu ikisi beraber oluyor ve bunlar hani Elif'in Güney Kız Lisesi'nde okuduğunu, Fatih'in de Kuzey Erkek Lisesi'nde olduğunu bilmiyorlar. Ve daha sonra bu nedenden dolayı düşmanlıkları olduğu için bu nedenden dolayı ayrılıyorlar. Çok saçma bir nedenlerden ilişkileri bozuluyor ve çok saçma bir nedenden dolayı da iki okul birbirine düşman oluyor yıllar boyunca. Neyse devam edelim. Kimler kaldı? Hepsini saydık. Mete'ye geldiğimiz zaman da aslında Mete'nin karakterini biraz daha ileride anlıyoruz. Ben Mete'ye biraz başlarda gıcık olmuştum. Hani Defne'ye yaptığı o şakadan dolayı. Defne bir tane şaka yapmıştı. Onu da birazdan anlatacağım. O şakadan dolayı biraz gıcık olmuşum ama daha sonra Defne'nin kendini affettirmeye çalışması da tekrardan affetmeme neden oldu. Defne zaten o da çalışkan. Öbür okulunda hiçbir arkadaşı yok. Hiçbiriyle arkadaşlık kurmuyor. Bu okula geldiği zaman Sıla'yla, yani okuldaki herkesle arkadaşlık kurmaya başlıyor. Şimdi devam edelim. İremler falan tanıtıyor. Hani okulu tanıtıyor İrem. Daha sonra İrem Defne sınıfına gidiyor. Defne'nin kitaplarının dolapta olduğunu söylüyor. Hani İrem hazırlık yaptıklarını, dolaplarını kitaba koyduklarını söylüyor İrem. Daha sonra Defne dolabı açtığı zaman yüzüne bir şey çarpıyor. Ve ona şaka yapıyorlar. Daha sonra Yetmez bir şaka yetmezmiş gibi bu sefer bir tane daha şaka yapılıyor. Bu sefer su da dahil içinde. Böyle Defne'nin başından aşağı Defne'yi gökkuşağına çeviriyorlar. Başından aşağı böyle boyalı sular döküyorlar. Hani sonra Defne de kafayı yemiş bir şekilde. Bu sefer Defne bunları bir şaka yapıyor. Çok güzel. Aynı gün suyu korkutuyor ve su neredeyse ayıptır söylemesi altına işeyecek gibi oluyor. Belki de kaçırmıştır. Daha sonra devam edelim. Bunlar böyle devam ediyor. Daha sonra bunun iki okulun maçı oluyor. Voleybol maçı. Sonra bunlar maç yapıyorlar. Güney Kız Lisesi kazanıyor. Güney Kız Lisesi'nde de başta Defne yerine Su oynuyordu. Sonra Çağatay Su'ya çok sert bir şekilde smaç attığı için Su'yun elini incitiyor. Hani çok fazla sert vurduğu için Su da o topa girdiği için, çünkü bir sayıları kalmış erkek lisesinin kazanmasına, onları kaybetmesine. O yüzden o topa girmek zorunda olduğu için o topa giriyor. O topa girmesini de elini incitmesine, elini çıkartmasına yol açıyor. Daha sonra onun yerine Defne giriyor ve onu kazanıyorlar. Bu sefer Defne de en son kazanacakları zaman bu sefer hemen böyle üçlü bir şekilde oluşuyorlar ve İrem topu İrem'e atıyor. Defne'ye atıyor. Defne de topu smaç göndererek Çağatay'ın suratına, tam da isabet bir şekilde suratına atıyor. Ve çok güzel yani. Kitap gerçekten güzel. Ben beğendim. Ama yani yaş aralığı olabilir. Hani herkes beğenecek diye bir kural yok. Kalemini beğenmeyebilirsiniz. Anlatım şeklini beğenmeyebilirsiniz. Anlatım şekli basit. Böyle nasıl diyeyim, akıcı, hani zorlamıyor. Çok kolay bir şekilde bitiyor. <coughs> Hemen bitirebileceğiniz bir kitap. Belki bir günde, belki iki günde, en fazla 3 günde, 4 günde. En çok fazla da bir haftada falan bitirirsiniz yani. Böyle yavaş yavaş okuyorsanız falan. Ama yani bir günde falan bitebilir. 4 saatte, 5 saatte, belki 6 saatte bile bitebilecek bir kitap. Çünkü zaten puntoları da büyük. Ben derslerimden dolayı biraz uzun süre sonra bitirmiştim. Ama gene de güzel beğenmiştim yani. Oturduğum zaman bayağı okuyordum. Ben 3 veya 4 günde falan bitirdim herhalde. Ya da 3,5 gün falan olması lazım. Daha sonra Voleybolu da geçelim. Hatırlamaya çalışıyorum. Bunlar böyle devam ediyor. Sonra evet. Bunlar bu 5 kızımız Defne, İrem, Su, Elif, bir de Sıla. Bu 5 kızımız bir gün gizlice Kuzey Erkek Lisesi'ne giriyorlar. Ama herkes böyle odalarına çekilmiş bir şekilde uyuyorlar yani. Bazıları böyle uyanık. Daha sonra bu sefer bunlar Kuzey Erkek Lisesi'ndekilere şaka yapıyorlar. Ve o şaka gerçekten Mete'nin Defne'ye yaptığı şaka kadar ağır değildi. Gerçekten eşek şakasıydı. Evet ama Mete'ninki eşek şakasının da üstündeydi. Çok fazla bir şaka yaptı yani. Ama bunun Mete de bunu öfkeli olduğu için yaptı. Çünkü Selim diye bir arkadaşları var yanlış hatırlamıyorsam. Selim kalp hastası ve eğer o kuru kafayı o şekilde görseymiş yani hayatını kaybedebilme şansı varmış. O yüzden öfkelendiği için de Defne'ye ağır bir şaka yaptı. Bu ağır şaka ne? Bu ağır şaka bugün Defne'yi kaçırdı ve bir oda gibi, ev gibi bir yere getirdi. Daha sonra o da Defne'ye sanki bir ölüyle yan yanaymış gibi böyle nasıl diyeyim, böyle iskelet astı duvara. Sanki o ölüymüş gibi onu Mete'nin öldürdüğüne inandırmaya çalıştı. Defne de buna inandı. Daha sonra Defne'yi sanki öldürecekmiş gibi başından aşağı benzin döktü. Ama o benzin de değildi, suydu. Sonra benzin döktükten sonra çakmağı yakıp Defne'nin üstüne attı. Sonra Defne artık öleceğini zannettiği için çok fazla korkmuştu hani. Ama çakmak Defne'nin üstüne attığı anda söndüğü için, çünkü Defne'nin üstüne döktüğü benzin değildi, suydu. Öldüğü için, ay söndüğü için, öldüğü için ne ya? Çok karıştı. Söndüğü için biraz sakinlemişti ama gerçekten Defne çok korkmuştu. Daha sonra Mete Defne'yi hani kendini affettirmeye çalıştı. Defne biraz böyle gene böyle Mete'ye şaka yapmayı planlıyorlardı. Ama hala Mete'ye ne yapacağı şakasını bilmiyorum. Çünkü gerçekten bu kitapta Mete'ye bir şaka yapılmadı hala. Belki ikinci kitapta, belki de üçüncü kitapta yapılmış olabilir. Ve kitabın sonunu gerçekten öyle o şekilde planlamıştım. O şekilde bitti. Ama bu şekilde de bitmesini beklemiyordum. Evet, Mete'nin Defne'ye aşık olduğunu anladım. Mete'nin Defne'ye açılmasını bekliyordum. Yani bu şekilde, yani şu an kitabın bitişindeki şekilde bitmesi de beklemiyordum.
Ama gene güzel bitti yani. Beğendim. Yazarın ilk okuduğum kitabıydı. Onu da beğendim. Yani Dilara'nın kaleminden okuduğum ilk kitaptı. Bundan sonra Dilara'yı da hiç unutmayacağım bir şekilde kitaplığımda bütün kitaplarını doldurmaya çalışacağım. Bakalım inşallah becerebilirim. Çünkü biliyorsunuz ki kitap fiyatları oldukça artmaya başladı. Ve kitap alması artık gerçekten de çok zor. Neredeyse bir kitap 100 lira, 150 lira. Gerçekten çok pahalılar. Ve bir kitabı o kadar vermek de, evet gerçekten seviyorum kitabı, her şeyimi veririm. Ama gerçekten bir kitap, sadece bir tane küçük kitaba bile o kadar vermek zor oluyor. Ben de o yüzden kitap alırken artık siteleri karşılaştırmaya, hani en uygunu hangisiyse oradan almaya karar verdim ve o şekilde kitap almaya devam edeceğim. Ve gerçekten hepsi neredeyse birbirinin dengi, yani birbiriyle aynı gibi. Ama çok korkuyorum. Korktum mu? Çünkü bu kitabı elimde olmasını istiyorum. Dilara'nın öbür kitaplarının olmasını istiyorum. Onun dışında Kalp Muhafızı çıktı. Kalp Muhafızı'nı bir an önce alacağım. Bununla beraber alabilirim belki, bilmiyorum. Neyse ben devam edeyim. Sonra Defne'yi sakinleştirip kendini affettirmeye çalıştı ama gerçekten Defne affetti gibi, affetmedi gibi. Yani biraz farklı duygular içine girdi hani. Ama gerçekten kitap çok güzel. Ben gerçekten çok beğendim. En son arka kapağındakini de okuyacağım. Ama gerçekten okulların birbirine düşman olması bence çok saçmaydı. Yani bu şekilde düşman olunmazdı. Ya ben bir de en sondaki sözü çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Mete'nin Defne'ye karşı söylediği şey. Uzanırsam elimi tutar mısın Defne? Demesi gerçekten çok güzeldi. Bu arada kitabımız 520 sayfa. Aslında 522 sayfa ama yazarımız 2 sayfa teşekkür yazmış. O yüzden 520 sayfa. Gerçekten aşırı güzeldi, müthişti. Her şeyiyle, her şekliyle, anlatım biçimiyle, akıcılığıyla. Bir kitap dediğin akıcı olması gerekiyor ve bu akıcılık bu kitapta var. Yani sıkmıyor. Mesela bazı kitaplar evet başlarda akıcı oluyor ama bir yere geldiğinde o akıcılık kaçıyor ve sıkmaya başlıyor. Ama bu kitapta o şekilde bir şey yok. Bu kitap çok güzel bir şekilde akıyor, devam ediyor. Mesela bir yerinde bir şey oldu, devamında nasıl bir şey olabilir diye düşündürebiliyor. Bu kitap çok güzeldi gerçekten. Baya baya övdüm yani. Başka söylemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Uzanırsam elimi tutar mısın Defne? Gerçekten bunu sürekli beynimde dolaştırıp duruyorum. Gerçekten çok beğendiğim bir söz oldu.
Bu arada Defne'yi gerçekten kıskanıyor. Gerçekten seviyor. Gerçekten aşık. Ve Defne onu görmediği için de çok sinirleniyor. Ben artık benim yorumum bu kadardı. Bir de arkasındaki yazıyı okuyalım. En azından eksik bir şey söylemiş olmayayım. Bir de spoiler vermek istemiyorum. Hani belki okumayanlar vardır diye. O yüzden biraz anlatmak istediklerimde hani spoilerlı olabilir. Okumayanlar olmuş olabilir. Ne spoiler yemesinler istediğim için biraz anlatmayayım. Belki birazcık vermiş bile olabilirim. Bence bu kadar yeter. Şimdi arkasındakini okuyayım hemen. İnsanın çıkmaz sokağa girdiği anda duvarı yıkacak kardeşleri olmalı yanında. Bir yapbozun parçaları olan insanlar daima zıt kutuplarda olduklarını sanarak kendilerini kandırırlar. İki okulun öğrencileri arasında çok iyi dost olabilecekken saçma bir öfke kıvılcımını büyük bir yangına dönüştürüp senelerce kendilerini bu yangından yanmaya mahkum ederler. Öyle ki birbirlerine karşı duydukları kin ve nefret zamanla düşman okullar diye anılmalarına yol açar. Peki düşman okulların öğrencileri bir yerden sonra sıkılırsa ve düşman olmak istemezse ne olur? Bu içinde fırtınalar kopmasına rağmen fısıldayamayan insanların hikayesi. Bu adını nefret edilerek inkar edilen duyguların aşka dönüşmesinin hikayesi. Bu dostluğun hikayesi. Gerçekten dostluk var, kardeşlik var, arkadaş var, aşk da var, korku var. Yani Defne o şekilde bir şaka yaptığı anda ben bile korktum. Hani belki yapmaz. Çünkü yaparsa zaten kitap bitmiş olur. Ben bile korkmuştum ama gerçekten çok güzeldi. Ben gerçekten çok beğendim. Kitabı böyle bir hal oldum. Gerçekten güzeldi ama. Neyse, bugünlük videomun bu kadarı. Uzun süre sonra, 2 ay sonra diyelim hatta, bayağı uzun bir süre sonuçta 8 hafta boyunca hiç video yayınlamadım. Sınavlarımdan dolayı daha sonra ders çalışmam gerekiyordu. Onlardan dolayı birkaç bir şey okulda birkaç bir şeyimiz vardı, bilgi yarışmamız vardı. Sınıflar arası onlardan dolayı kitap okuyamıyordum. Okuduğum kitapları da bu sınav haftalarımda yayınlamaya çalışacağım. Hani yorumlarını yapmaya çalışacağım. Neyse. Daha sonra görüşürüz. Bir dahaki videoya inşallah çok uzun bir ara vermem. Tekrardan uzun bir süre sonra tekrardan bir video çektim. Yanlışım olabilir. Hani belki güzel bir şekilde anlatamamış, yorum yapamamış olabilirim. Kusura bakmayın şimdiden. Çünkü uzun bir süre sonra tekrardan bu kameranın karşısına oturdum. Ve tekrardan sakin, önceden böyle Bu kadar çok paniklememişken, anlatacaklarımı unutmazken şu an gerçekten sanki ilk defa video çekiyormuşum gibi gerçekten çok panikledim. O yüzden yani ne diyeyim? Kendiniz bilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir de yorumlarda okumamı istediğiniz kitaplar varsa onları da yorumlarda belirtirseniz en azından kitap alışverişi yaparken okumamı istediğiniz ya da okuduğum varsa eğer işlerinde yorumunu yaparım. Okuduklarım varsa. Okumadığım varsa alır hem ben de okumuş olurum. O yüzden yorumlarda okumamı istediğiniz kitaplar varsa belirtin. Hem benim için de bir kitap önerisi gibi bir şey olur. Bugünlük videom bu kadarıydı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir de yorumlarda kitap belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.